Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle nereden almıştık?
Taşkale.
Taşkale'den aldığımız reklam oluyor bu arada. Voleybol topunu inceleyeceğiz. Top buldu. Şimdi ben bunu kapatacağım bu videoyu. Montajda videolara birleştireceğim. Şimdi bunu diğer kameradan göstereceğim. Evet arkadaşlar, topumuz böyle. Şöyle <laughs> reklam olacak ama şöyle voleybol topu. Çin malıymış. Burada bilgileri falan yazıyor. Böyle çok renkli bir top. Şimdi bu topu test edelim. Evet arkadaşlar, şimdi de topun test aşamasındayız. Gülsün, seni çeksin mi kamera?
Çekmesin.
Tamam. Ben biraz böyle oynayıp sonra da kendime çevireceğim. Ne yapıyorum Gülsün?
İyi.
Yorgan altında voleybol oynayan ilk insan.
Ben üşüyorum bir kere, tamam mı?
Evet arkadaşlar, top kaçtı.
Ayağım var orada, oturma oraya.
Ve topu aldım şimdi. Mükemmel voleybol yeteneklerimi görün diye kendime çevireceğim. Şu gözlüğü bir çıkartayım.
Mükemmel bilbil.
Bakın arkadaşlar, çok mükemmel oynuyor. Biraz daha geriye geleyim.
Ne yaptın lan? <laughs> Arda.
Galatasaray al beni.
Güzel gitti lan.
Bazen de böyle şeyler olabiliyor. Gülsün şöyle karşılıyor.
Bak şimdi. Yüzümü çekmeden bana çevir. Tamam, yüzüm gözükmesin. Sen bana odaklan, oraya bakma.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Hücum yapıyorum.
Hücum yapıyor Gülsün. Nomad.
Arda çok geriye atıyorsun. Şak.
Bu topla kalecilik falan da yapabiliyorsunuz. Böyle uçuyorsunuz, sonra muslera oluyorsunuz.
Atayım mı sağa sola?
Son zamanlarda biraz ekipman inceleme, klavye mouse inceleme, top inceleme, inceleme kanalına çevirdim kanalı.
Hı, sesimi dedi.
Bu arada Bluetooth Galatasaray mouse da inceleyebilirim, haberiniz olsun.
Çok güzel karşılıyorum.
Şöyle şöyle. Bakın arkadaşlar Gülsün şöyle açlıyor. Boksta sanki böyle vuruyor.
Şaka.
Ne oldu? Arkadaşlar gol ne oluyor? Arka planda öyle kaleciyi falan görünce durun arkadaşlar, ben bir pozisyona bakayım. Siz belki izleyince bu videoyu izleyince yenilenmiş olacak ama korner kazanmış Türkiye. Neyse devam. Videoya devam. Ay şu kamerayı sürekli bakasım geliyor. Arka planda maç var ya. Haydi Arda. Haydi Arda. Videoda gol diye bağırınca benim gol diye nasıl bağırdığımı göreceksiniz. Evet, son atış testimizde.
Ha. Ne yapıyorlar da?
Ve videomuz bu kadardı çünkü top kaçtı.
Yok.
Ve Gülsün alıyor. Gülsün alıyor. Son atış.
Tableti fırlatayım mı?
Yok.
Yok.
Bütün kanal gider aldı.
Yok. <laughs>
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Gire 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 gire.
Görüşürüz. <laughs>